Arkadaşlar, bugün Lektion Schrittplatz A1 ve A2 iki tane kitabın 12. konusunu göreceğiz. Toplam iki kitap 14 konudan oluşuyor. Yani benim hemen hemen 3 veya 4 videom kaldı konularla ilgili. Konular bittikten sonra temalar, mektuplar, diğer sınava hazırlık bilgilerin hepsini paylaşıyorum. 12. konuya başlayalım. Wann machst du deine Hausaufgaben? Wann machst du deine Hausaufgaben? Hausaufgaben ev ödevi demek arkadaşlar. Ödevini ne zaman yapıyorsun? Ich mache nach dem Abendessen Hausaufgaben. Ich mache nach dem Abendessen Hausaufgaben. Akşam yemeğinden sonra ödevimi yaparım. Wann lernst du Deutsch? Wann lernst du Deutsch? Ne zaman Almanca öğreniyorsun? Ich lerne vor dem Frühstück Deutsch. Ich lerne vor dem Frühstück Deutsch. Kahvaltıdan önce Almanca öğreniyorum. Wann schläfst du? Wann schläfst du? Ne zaman uyuyorsun? Ich schlafe beim Unterricht. Ich schlafe beim Unterricht. Derdendem. Ders sırasında uyurum. Ich mache meine Hausaufgaben doch dem. Ich mache meine Hausaufgaben doch dem. Almanca kursundan sonra ödevlerimi yaparım. Deutschkurs, Almanca kursu demek. Ich fahre nach dem Frühstück zur Arbeit. Ich fahre nach dem Frühstück zur Arbeit. Kahvaltıdan sonra işe giderim. Nach dem Frühstück fahre ich zur Arbeit. Arbeit çalışmak demek. Kahvaltıdan sonra işe giderim. Ich fahre zur Arbeit nach dem Frühstück. Ich fahre zur Arbeit nach dem Frühstück. Kahvaltıdan sonra işe giderim. Bu şekilde 2-3 tane örnek vermişler arkadaşlar. Bunları defterlerinize geçin ve benim burada yaptığım gibi Türkçelerin altına yazabilirsiniz. Devam edelim. Wann kommst du nach Deutschland? Wann kommst du nach Deutschland? Almanya'ya ne zaman geliyorsun? In einem Monat. In einem Monat. Bir ay içinde. Der Monat ay demek. Artikeli der. Wie lange haben Sie Deutsch gelernt? Wie lange haben Sie Deutsch gelernt?
Evet, burada wie lange haben Sie Deutsch gelernt? Ne zaman öğrenirsin? Ne kadar zamanda öğrenirsin? Zwei Monate lang. 2 ay boyunca. Wann hast du Unterricht? Ne zaman dersin var? Unterricht ders demek. In einer Stunde. In einer Stunde. Bir saat içinde demişiz. Vor einer Woche. Bir hafta önce. Vor zwei Monaten. 2 ay önce. Vor drei Tagen. 3 gün önce. Evet arkadaşlar. 12. Buradaki 12. kitabın bölümünde gördüğümüz konuların en önemli bölümlerini bu şekilde not almıştık biz. Siz de aynı burada benim paylaştığım gibi notları aldığım gibi defterinize geçin. Renkli kalemleri renkli kalemle yazın. Tükenmezleri tükenmezle, kurşunları kurşunla. Genelde kurşun, Türkçelerin hepsini kurşun yazdım. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Son 3-4 dersimiz kaldı. Ondan sonra konular bitecek. Diğer çalışma bölümlerine geçeceğiz. Evet, bunları not aldıysak arkadaşlar diğer sayfaya geçiyoruz şimdi. 12. konunun diğer sayfası. Seit wann lebst du in Aydın? Seit wann lebst du in Aydın? Ne zamandan beri Aydın'da yaşıyorsun? Seit der Geburt Sie 50 Jahren. Doğduğumdan beri. Seit der Geburt doğduğumdan beri demek. Sie 50 Jahren. 15 yıldan beri. Ab wann haben Sie? Ne zaman dersin var? Ya da ab hast du Unterricht? Ne zaman dersin var? İkisi de aynı şey geliyor. Ab 10 Uhr. 10 zehn demekti. Saat 10'da başlıyor. Ab Montag. Pazartesiden beri. Ab September. Eylül'den beri. Wie lange dauert der Kurs? Wie lange dauert der Kurs? Kurs ne kadar sürer? Kurs ne kadar sürer? 4 Stunden. 4 saat. Zwei Monaten. 2 ay. Şimdi en önemli şeylerden biri bu arkadaşlar. Bunları muhakkak keçeli kalemle işaretleyin. En önemli cümleler, yani en önemli cümle kalıpları, pardon konuşamadım. En önemli cümle kalıpları. Wie nasıl? Wer kim? Was ne? Woher nerede? Wo nerede? Aynı. Wann ne zaman? Welche hangi? Wie viel ne kadar? Warum niçin neden? Bunları arkadaşlar Türkçelerin yanlarına yazın ve muhakkak keçeli kalemle işaretleyin. Bu kalıplar Türkçelerine yazın. Bunlar size bütün A1 boyunca Hören, Lesen bütün bölümlerde sınavda en lazım olacak, en anlamanız gereken Hören'u bilmeniz için bunları muhakkak bilmeniz lazım. 13. konuya geçtik.
Devam edelim. Wie gefällt Ihnen das Wetter in Aydın? Wie gefällt Ihnen das Wetter in Aydın? Aydın'da hava nasıl? Schön, es ist nicht so kalt. Schön, es ist nicht so kalt. Güzel. O kadar soğuk değil. Wie gefällt dir das Meer in Kuşadası? Wie gefällt dir das Meer in Kuşadası? Meer deniz demek. Kuşadası'nda deniz nasıl? Bakın yukarıda wie nasıldı nasıl diye cümleye başlamışız burada. Demek istediğim bu çok önemli. Ich finde es toll. Ich finde es toll. Toll harika demek. Bence harika. Wie gefällt dir der Stuhl? Wie gefällt dir der Stuhl? Sandalyeyi nasıl buldun? Stuhl sandalye demek. Gut. Er ist schön. İyi, güzel diye cevap vermişiz. Wie gefallen Ihnen die Stühle? Wie gefallen Ihnen die Stühle? Sandalyeleri nasıl buldunuz? Gut, sie sind schön. Gut, sie sind schön. İyi, güzel. Ya da başka bir cevap verelim. Nicht so schön. Nicht so schön. Çok iyi değil. Nicht olumsuzluk ekiydi. Bir de kein keine var. Onları da göstereceğim ileriki derslerde. Evet, 13. konunun yarısını işledik. Diğer yarısını diğer derse vereceğim. 12. konuyu bu kadar burada bitirdik. Dediğim gibi wie, wer, was, woher, wo, wann, welche, wie viel, warum. Bunları muhakkak şimdiye kadar gördüğünüz konuların en önemli kalıp cümleler bunlar. En önemli cümle kelimeleri. Bunları muhakkak keçeli kalemle işaretleyin ve bunlar kesin aklınızda olsun arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bunda çok çalışın. En önemli şeyler bunlar. Dediğim gibi bütün hepsinin Türkçesini zaten yazmanızı söylemiştim. Yazıyorsunuzdur inşallah. Bu şekilde devam edin ve her şey rayına oturacak, merak etmeyin. Yavaş yavaş verdikçe dersleri buradan daha iyi ilerleyeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki derste.